Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Kamu yayıncısı TRT'nin yönetimi değişti ancak yapılan atamalara büyük bir tepki var. Hükümete yakın isimler atandı. Şimdi TRT'ye tüm vatandaşlar katkı payı ödüyor. O zaman tüm toplumun sesi olmalı eleştirileri yükseliyor. Peki atanan kişiler kimler? Ayrıntılarla başlayacağız. Darbe girişimi sonrası başlatılan soruşturmalar ve açılan davalarda gizli tanıklık sık sık gündeme geliyor. Şimdi bir gizli tanık skandalı ortaya çıktı. Bir kaymakamın haberi olmadan gizli tanık yapıldığı anlaşıldı. Antalya'daki koronavirüs vakalarındaki artış dikkat çekiyor. Kente her gün binlerce turist geliyor. Şimdi yaklaşan bayram tatili öncesinde endişeler artıyor. Ve 15 Temmuz gazileri arasından bir grup yarınki yıl dönümü etkinliklerine katılmayacaklarını duyurdu. Kendilerine verilen sözlerin tutulmadığı gerekçesiyle hükümete tepkililer. Özerkliği ve tarafsızlığı anayasada hükme bağlanan TRT'de yapılan yönetim değişikliğine tepki yağıyor. Tepkinin sebebi kamu yayıncısı TRT'ye Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan, hükümete yakınlığıyla bilinen Sabah gazetesinden ve SETA Vakfı'ndan isimler atanmış olması. Atamalardan önce de TRT Genel Müdürü Bilal Erdoğan'ın sınıf arkadaşı İbrahim Eren'di. İletişim bilimciler ve muhalefet tüm vatandaşlardan katkı payı toplanan TRT'nin iktidarın yayın organı haline getirilmesinin tehlikelerine dikkat çekiyor.
Kamu yayıncısı TRT'nin yönetiminde yapılan değişiklikler tartışmalara neden oldu. Son atamalar Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'la hükümete yakın SETA Vakfı'yla Pelikancılar olarak bilinen grubun TRT yönetiminde hakim bir konuma geldiğini gösteriyor. Genel Müdürlük görevine Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un yardımcısı Mehmet Zahit Sobacı atandı. TRT'nin yeni yönetim kurulu başkanı da Fahrettin Altun'un çevresinden olduğu belirtilen Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Ahmet Albayrak oldu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Özel Kalem Müdürlüğü personeli Oğuz Göksu da yönetim kuruluna atandı. Mücahit Eker de İletişim Başkanlığı'ndan TRT yönetimine transfer olan bir başka isim.
Fahrettin Altun'un sağındaki, solundaki, yakın çevresindeki isimler. Yani Fahrettin Altun TRT'ye ciddi anlamda bir darbe vurmuştur.
Diğer yandan iktidar içerisindeki çekişmelerde sık sık ortaya çıkan Pelikancılar olarak bilinen gruptan Sabah yazarı Hilal Kaplan'ın da yönetim kuruluna atanması dikkat çekti. SETA araştırmacısı ve Sabah gazetesi yazarı Meryem İlayda Atlas da yönetim kuruluna giren bir başka isim. Homofobik paylaşımları nedeniyle tepki çeken Veysel Kurt da SETA'dan TRT yönetimine atandı. TRT'nin yeni yönetiminde yer alacaklar arasında Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in oğlu Oğuzhan Bilgin de var. TRT'deki yeni atamalara iletişim bilimcilerden ve muhalefetten sert tepkiler yükseliyor.
Son yıllarda büyük ölçüde iktidarın sözcüsü haline geldi. Ama son Yayınlar, son atamalarla anlaşılıyor ki iktidarın sözcüsü haline gelen hali bile, durumu bile yeterli görülmemiş. İktidar içerisinde de çok daha dar, çok daha kemikleşmiş bir çevrenin ve bir takım iktidar faaliyetleriyle, hatta iktidarın trollük faaliyetleriyle özdeşleşmiş isimlerin yönetime geldiği bir hal almış.
Seçime giderken bugünkü TRT'nin yanlılığını dahi az buldukları ve daha yanlı bir TRT istediklerinin göstergesi. Bizim vergilerimizle tek partinin borazanı haline getirildi TRT.
TRT için vatandaşlardan özel katkı payı toplanıyor. Hem kendi yasasında hem de anayasada bunun tek amacı TRT'nin kamu yayıncılığını pekiştirmek.
Darbeciler ya da iktidarı ele geçiren bir klik, kamu yayın kuruluşunun doğrudan ve sadece kendi sesleri olmasını isterler. Bunun için çaba sarf ederler. Oysa demokratik toplumlarda ve demokrasilerde kamu yayıncılığı ne devletin ne iktidarın, tam tersine toplumun bütün kesimlerinin sesi olması anlamına gelir kamu yayın kuruluşunun.
Atamalara AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan destek verdi. Hepsi çok değerli arkadaşlarımız. İletişim Başkanlığı'nda çalışmışlar ve şimdi de kıymetli işler yapacaklardır, dedi. Yeni değişiklikle TRT'de Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Genel Müdürlük fonksiyonları ayrıldı. Yönetim Kurulu Başkanlığı karar organı, Genel Müdürlük ise icra organı olarak tanımlandı.
Türkiye'de son yıllarda sayısı artan gizli tanıklık uygulaması tartışma yaratırken son örnek Tokat'ta yaşandı. İstanbul'un Çatalca ilçesinde kaymakam olarak görev yapan Erdoğan Turan Ermiş, dönemin Tokat Başsavcısının odasında sohbet ediyordu. Ve Ankara'da bir davada tanık olarak çağrılınca o sohbet sırasında bir vali yardımcısı aleyhine gizli tanık yapıldığını öğrendi.
15 Temmuz darbe girişiminin ardından başlatılan mülki idare amirleri soruşturması kapsamında dönemin Zile Kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş Tokat'ta gözaltına alındı. 6 gün gözaltında kaldıktan sonra serbest bırakılan Ermiş, Kasım 2016'da yeniden başsavcılığa çağrıldı. Burada başsavcı tarafından Ermiş'e bazı kaymakam ve vali yardımcıları ile ilgili bildikleri soruldu. Ermiş 28 kişi hakkında olumlu veya olumsuz beyanda bulundu. Başsavcı buna ilişkin 2 sayfalık bir tanık ifade tutanağı hazırladı. Ancak ifade tutanağının altında herhangi bir imza yer almadı. Daha sonra bu ifade tutanağında yer alan bir vali yardımcısı hakkında Ankara'da terör örgütüne üye olmaktan dava açıldı. Kaymakamlık görevine devam eden Ermiş'in de tanık olarak ifadeye çağrılması skandalı ortaya çıkardı. Zira Ermiş mahkemeye geldiğinde kendisinin Lütfü kod adıyla gizli tanık yapıldığını öğrendi. İfade vermeyi reddeden Ermiş mahkemede şunları söyledi.
Sohbet ortamında birkaç isim soruldu. Ben de bunlarla ilgili görüşlerimi beyan ettim. Bu sırada herhangi bir resmi tanıklık ya da gizli tanıklık prosedürü uygulanmadı. Sadece sohbet niteliğinde konuşmalar geçti. Bana bazı isimler soruldu. Dostane şekilde sorulduğunu düşünerek cevapladım. Ben o tutanağın altına herhangi bir şekilde imza atmadım. Bu beyanları da tanıklık kapsamında vermedim. Mahkeme bu ifadenin ardından sanık eski vali yardımcısının beraatine karar verdi. Kararın gerekçesinde gizli tanık Lütfü'nün sanık aleyhinde ifadede bulunmaması gösterildi. Çoğunlukla tartışmalara neden olan gizli tanık uygulaması Türkiye'de birçok siyasi davada kullanılıyor. Ergenekon soruşturması sırasında devreye sokulan gizli tanıkların sayısı 15 Temmuz darbe girişiminin ardından açılan davalarda dikkat çekici derecede arttı. Öyle ki tek bir gizli tanığın verdiği ifadeler doğrultusunda farklı soruşturmalarda 128 kişi tutuklandı. Selahattin Demirtaş'ın tutuklu yargılandığı Kobani davasının iddianamesinde de gizli tanık ifadesi yer aldı.
Sağlık Bakanlığı'nın haftalık insidans değeri tablosunda Antalya'daki artış dikkat çekti. Önceki haritaya göre 26 Haziran'dan 2 Temmuz'a kadar her 100 bin kişide haftalık vaka sayısı 35,1'di. Bir hafta sonra bu sayı 65'e yükseldi. Kente her gün binlerce turist geliyor. Yaklaşan bayram tatili öncesinde endişeler artıyor.
Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı her 100 bin kişide haftalık vaka sayısı tablosunda Antalya'da meydana gelen artış dikkat çekti. Antalya'da 26 Haziran 2 Temmuz arasında 35,91 olarak belirtilen 100 bin kişide PCR testi pozitif çıkan kişi sayısı 3-9 Temmuz arasında 65'e yükseldi. Şehire aşılama oranının %10'larda kaldığı ve Delta varyantının etkili olduğu Rusya'dan her gün on binlerce turist geliyor.
Buradan gelen popülasyonun Türkiye'yi tehdit etmesi hiç sürpriz bir şey değil. Biz buna gerekli önlemleri <clears throat> alıyor muyuz diye baktığımızda giriş çıkışlarda çok sıkı önlemler olmadığının farkındayız. Çünkü biz Brezilya, Hindistan, Afganistan, Sri Lanka, Pakistan gibi yerlere uyguladığımız karantina süresi, PCR kontrolü gibi önlemleri Rus turistlerde çok sıkı uygulamıyoruz. Hastalığı geçirip geçirmediklerini, aşı olup olmadıklarına bakıp ya da PCR negatifliği istedik. O da yoksa hızlı testler dediğimiz doğruluğu çok yüksek olmayan testlerle bile turist girişine izin veriyoruz. Dolayısıyla buradan ciddi bir bulaş alanı olabileceği görülüyor.
Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü'nün verilerine göre bu yıl 1 Ocak'la 8 Temmuz arasındaki dönemde Antalya'ya en çok turist 439.209 kişiyle Rusya'dan geldi. Rusya'dan Türkiye'ye girmek isteyen yolcuların son 72 saat içerisinde yapılmış negatif PCR testi ve 48 saat önce yapılmış antijen test sonucunu göstermeleri gerekiyor. En az 14 gün önce aşı olduklarını veya hastalığı son 6 ay içerisinde geçirdiklerini belgeledikleri takdirde de girişlere izin veriliyor.
Bizim son 72 saatte yapılmış PCR testlerine bağlı olarak sınırlardaki kontrollerde bunun negatif olarak aldıklarımızın önemli bir bölümü içinde hastalık yeni başlıyor olabilir. Sonucu yalancı olarak negatif gelmiş ama içinde hasta olanlar olabilir. Hızlı antijen testlerinin saptaması bundan da daha da düşük.
Riski azaltmak için karantina uygulamasının etkili bir çözüm olacağı belirtiliyor. Öte yandan bakanlığın açıkladığı Delta varyantına dair verilere ilişkin kuşkular var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir haftada 284'ten 750'ye çıktığını söylemişti.
Dolayısıyla biz Antalya'da belki bunun daha fazlası da oranında delta varyantı olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Bizim sahada çalışan arkadaşlarımız var. Resmi yetkilerle bu verilere ulaşamıyoruz ama sahada çalışan arkadaşlarımız var. Hastanelerde çalışan, laboratuvarlarda çalışan arkadaşlarımız var. Aile sağlığında, filyasyonda çalışan arkadaşlarımız da bu verilerin böyle olduğunu tahmin ediyor.
Yaklaşan bayram tatili ise Delta varyantının farklı şehirlere yayılması riskini doğuruyor.
Delta varyantı Antalya'da giderek artıyor. Şu andaki iç turizmdeki hareketlilikte özellikle henüz Delta varyantının bulaşmadığı yerler varsa bu hareketliliğin sonucu oraları da taşınmasıyla sonlanabilir.
Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından Bakan Fahrettin Koca'nın salgının seyrine ilişkin son bilgileri paylaşması bekleniyor.
Türkiye'de 15 Temmuz darbe girişiminin 5. yıl dönümünde çok sayıda etkinlik yapılacak. Bu etkinlikler arasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin karşısına bir demokrasi müzesi açılışı da var. Açılışa 15 Temmuz gazileri unvanı verilenler de davetli. Ancak 2700'ü aşkın gazinin bir bölümü bu etkinliğe katılmayacak. Gerekçeleri kendilerine verilen sözlerin tutulmamış olması ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz yıl kullandığı ifadeler.
Bu ünvanların sorumluluğunu taşımakta zorlananlar elbette olabilir. Onların da en kısa zamanda şehit yakınlığı ve gazilik şerefinin manevi sırrına Vakıf olmalarını diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dillendirdiği kişiler 15 Temmuz gazileri unvanı verilenler içinde bir grup. 3713 sayılı terörle mücadele kanununa tabi olmayı, gazi aylığı almayı, kendileri için toplanan 309 milyon lira bağışın dağıtılmasını talep ediyorlar. Geçen yıl bir dizi eylem yaptılar. İçişleri Bakanı Soylu da onları ağırlamış, bu can bu bedende olduğu sürece yanınızdayım demişti.
Ağamsınız, paşamsınız, dinledi, dinledi, her şeyi de yerine getirilecek dedi. Bir güzel fotoğrafta çıkışta aldı. Çok güzel de bir gaz alma operasyonuymuş bu.
Sırtını sıvazlıyorlar, gönderiyorlar. Sırtını sıvazlıyor, gönderiyorlar. Yani FETÖ'den daha çok bunlar bizi ihanet etti.
Gaziler geçen yılki eylemden bu yana aylık 1500 lira maaş alıyor. Bunların yanında 1100 lira bayram ikramiyesi, istihdam hakkı, TOKİ'den faizsiz ev sahibi olma gibi bazı hakları var. Ancak şehit yakınları ve gaziler için 309 milyon lira toplanmıştı.
Toplanan paraları dağıtmadılar. Sadece o toplanan paranın faizinin 1/3'ü, geçen sene 1000 lira dağıtıyorlar. İşte 3-4 aydır geçen bayramdan sonra da 1550 lira dağıtıyorlar. Yani paranın 1/3'ünü, faizin 1/3'ünü dağıtıyorlar.
Arkadaşlarımızın ısrarlı sorularına rağmen Vakıf Başkanı Bilge Gürs ne kadar para kaldığını, aylık gelir gider tablosunu hiçbir mali soruya cevap vermemiştir.
Tüm bu yaşananlar nedeniyle yıl dönümündeki etkinliğe gitmeyecekler.
Davet ettiler, telefon açtılar. Ben FETÖ'yle yürüyen, FETÖ'yü aklayan, darbecilere aklayan bir hükümetin ben yemeğini yemem, onların masasına da oturmam dedim.
Ben bugün düşünüyorum ki bir dönem beraber iş tutanlar bir kavgaya tutuşmuş ve biz o kavgada tabii ki de ülkemiz için çıktık ama taraf tutmuşuz.
Bunun yerine Perşembe günü saat 11'de meclis kavşağında bir basın açıklaması yapacaklar. Bazı gazilerse geçtiğimiz yıl bu gazilere tepki göstermiş, bu grup 15 Temmuz gazilerini temsil edemez demişti.
Ve bültenimizi burada noktalıyoruz. Cuma günü yeniden sizlerle olacağız. 17.25'te Twitter ve Facebook üzerinden görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyoruz. Sağlıkla kalın.